بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm. Fasih Arapça Dersleri kanalımızda Kuran Arapçası dersleri devam ediyor. Bir önceki dersimizde muzari fiili nasb eden edatlara konusuna giriş yapmıştık. Toplam 7 taneydi. İlk 3 tanesini işlemiştik. En, len, key. İnşallah bu dersimizde de diğer geri kalan edatları işleyeceğiz. Nasıldı? Bu edatlar eğer muzari fiilin başına gelirse sonunu nasb yapıyordu. Kendine has, kendine özgü anlamları vardı. Anlam değişikliği oluyordu. Ama ortak özellikleri neydi? Muzari fiilin sonu nasb yani fethalı yapmasıydı. Bunu tekillerde görebiliyorduk. Mesela yektubu, tektubu, tektube, buralarda nasb alameti olarak fetha görebiliyorduk. Diğerlerinde ise nasb alameti olarak nun düşüyordu. Bu işaretlediğimiz yerlerde nun düşüyordu. Peki nerede düşmüyordu? Cemi müennes sigalarında. Neden düşmüyordu? Çünkü bu nunlar faildi. Peki buradaki nunlar ne? Ref alamet. İkisi aynı şey değil. Buradaki nun düşerse anlam bozulur, fiil çekimi bozulur. O yüzden buradaki bu iki nunu hiçbir şey düşüremez. Diğerlerinin sonunda zaten zamir olmadığından dolayı fetha dönüşünü görebiliyorduk. Anlatmadığımız diğer kalan edatlar neydi? Li, izen, hatta, alfâ'u sebebiyyetu. Bu dördünü de inşallah bu dersimizde anlatacağız. İlk başta ne var? Li, mek için, mak için. Biz bunu nereden biliyoruz? İsmin başına gelirdi, harfi cellerden. Elhamdülillahi, hamd Allah içindir. Bu ise muzari fiilin başına geliyor ve sonunu nasb ediyor. Aynı key gibi sebep bildirir. Mek için, mak için. Geçen dersimizde k'yi görmüştük. Bu da aynı k gibi sebep bildiriyor. Aynı manada olan lien şeklinde de karşımıza çıkar. Yani li'de aslında ne var? Gizli bir en var. Sonunu nasb eden ne? Aslında en. Lien şeklinde de karşımıza çıkar, li şeklinde de. Örnek üzerinden bakalım. Şerahtu, açıkladım. Ben açıkladım. Et derse, dersi. Fiil, fail, meful. Niçin açıkladım? Liyefhame, anlaması için. Onun anlaması için. Niye onun diyorum, üçüncü şahısı konuşuyorum? Çünkü yefhamu şeklinde gelmiş. Gayip sigası, başına li gelmiş, sonu nasb olmuş. Neden? Çünkü başında li var. Anlam ne oldu? Anlaması için, mek için, mak için, işte anlam değişikliğini bu şekilde yapmış. Başka bir örnek. Seferel fennanu. Sanatçı gitti.
Sefer etti, gitti. Nereye? İlel asimeti. Başkente. Sanatçı başkente gitti. Niçin gitmiş? Lien yeştehira. Meşhur olmak için. Meşhur olabilmek için sanatçı nereye gitmiş? Asimeti. Başkente. Yeştehira. Sonu ne olmuş? Nasb olmuş. Neden? Başında lien var. Meşhur olmak, meşhurlaşmak için gitti. Yine ne anlamı vermiş? Mekmak. Sonunu da nasb yapmış. Orijinali nasıl? Yeştehiru. Ayet-i kerimeden örnek. Ma enzelna. Biz indirmedik. Ma olumsuzluk harfi, enzelna mazi fiil. Biz indirmedik aleyke. Sana. Senin üzerine indirmedik el Kur'ane. Kur'an-ı Kerim'i senin üzerine indirmedik. Liteşka. Güçlük çekmen için ya da güçlük çekesin diye sana Kur'an-ı Kerim'i indirmedik. Sana aydınlık olsun, rehber olsun, insanları uyarasın diye Kur'an-ı Kerim'i indirdik. Güçlük çekmen için değil. Teşka ifadesi ne olmuş? Sonu nasb olmuş. Başında ne var? Li var. Çekmen için, mak için, mek için. Çekmen ifadesini nereden aldık? Muhatap sigasından. Muzari muhataba. Başka bir ayet. Ceale lekum. Ceale yarattı, kıldı, yaptı. Lekum sizin için. Size elleyle geceyi sizin için, sizin üzerinize yarattı, yaptı. Niçin yaratmış? Liteskunu. Sükunete ulaşmanız için. Sükunet içinde olasınız diye geceyi yarattı. Nerede? Fihi. Onda. Burada hu zamiri nereye gidiyor? Leyle ifadesine gidiyor. Onun içinde sükunete ulaşmanız için, yani sükun olmanız için, sükunete erişmeniz için geceyi yarattı sizin için. Burada ne olmuş? Leteşkunu sonundaki nun nasb alameti olarak düşmüş. Niye? Başında li edatı var. Muzari'nin başına gelirse ne olur? Sonundaki nunu nasb alameti olarak düşür. Orijinali nasıl? Teskunune, tektubune gibi muhatap sigası cemi. Sükunet içinde olasınız diye üzerinize size geceyi yarattı. Li bu kadardı. Örneklerle açıkladık. Sırada ne var? İza ya da izen. Ne manası verecek bize? Öyleyse, o halde, o zaman gibi manalar verecek. Gelecek manası içeren cümlelere ya da şart cümlesinin cevabı şeklinde gelir. Şart cümlelerini işlemiştik. Şart cümlesi, cevap cümlesi neydi bunlar? Nasıldı mesela? Öyle olursa böyle olur.
Örneğimiz neydi? Femen yakfur bit-tağuti. Her kim tağutu inkar ederse ve yu'min billahi ve Allah'a iman ederse. Bu neydi bizim şart cümlemizdi. Peki burada kaide ne? Şart cümlesinin cevabı şeklinde gelir. Ya da gelecek manası içeren cümlelerde gelir. Muzari ve cevap cümlesinin hemen başında olması gerekir. Yani arada bir şey olmayacak. Cevap cümlesinin hemen başında, yani muzarinin hemen başında olması lazım. Örneklere bakalım. Akra'u, okuyorum, kesiran, çok okuyorum. İzen tencaha, öyleyse o halde başarırsın. Çok okuyorum. Cevap olarak nasıl? Öyleyse başarırsın. İşte bu bizim cevap cümlemiz. Cevap cümlesinin başında gelmiş ve muzari fiilinin hemen başında gelmiş. Ondan dolayı ne yapmış? Sonunu nasb yapmış. Tencaha. Öyleyse o halde o zaman başarırsın sen. Niye? Buradaki t'yi gördük, muhatap sigası. Başka bir örnek. Eştehidu. Çalışıyorum. El arabiyete. Arapçayı çalışıyorum. Kesiran. Çokça çok çalışıyorum. İze o zaman o halde tefhamel Kur'ane. Kur'an'ı anlarsın, fehmedersin, anlamaya başlarsın. İşte bu da bizim neyimiz? Cevabımız. Cevabımız nasıl gelmiş? İze ile gelmiş ve muzari fiilin sonunu nasb yapmış. Tefhamu. Ne olmuş? Tefhame. Neden? İza'den kaynaklı. Eştehidu arabiyete kesiran. Arapçayı çokça çalışıyorum. İza tefhamel Kur'ane. O halde Kur'an-ı Kerim'i anlarsın. Tabi bu cümle sizin için de geçerli. Eğer Arapçayı çokça çalışırsanız Kur'an-ı Kerim'i anlamaya başlarsınız. Diğer bir edatımız hatta, e kadar, inceye kadar gibi manalara delalet eder. Bazı yerlerde de yine sonuç bildirir. E kadar manası verir, bazı yerlerde de yine sonuç bildirir. Ayet-i kerimeden örnek, fasbiru, sabredin. Emri hazırın cemisi, yani entum, fasbiru, sabredin. Burada işte gördüğünüz üzere nun niye düşmüş? Cezim alameti olarak. Emir fiillerin sonu cezim olurdu. Sabredin ne zamana kadar? Hatta yahkumallahu beynena. Allah aramızda hükmedinceye kadar, hüküm verinceye kadar sabredin. Hatta ne yapmış? Yahkume. Muzari'nin başına gelmiş, sonunu nasb yapmış. Yahkumu ne olmuş? Yahkume. İşte hatta ne yaptı? E kadar, hükmedinceye kadar sabredin. Başka bir ayet-i kerimeden örnek. Felen abrahal arda. Leni gördük burada. Sonunu Nasb yapmış. Olumsuz eklerindendi. Muzari'nin sonunu nasb yapar. Manasını gelecek olumsuzluğa taşırdı. Asla, kesinlikle, hiç gibi manaları da verirdi aynı zamanda. Felen ebraha. Asla ayrılmayacağım. Burada muzari fiil lenden dolayı olmuş. El arda. Bu yerden, buradan asla ayrılmayacağım. Hatta ya'zane li ebi. Babam bana izin verinceye kadar, verene kadar asla bu yerden ayrılmayacağım. Hatta ne yaptı burada? E kadar manasını verdi. Muzari'nin sonunu nasb yaptı. Geriye ne kaldı? El-fâ'u sebebiyyetu. Atıf harfidir. Bu harfle cümlenin ilk kısmını sonraki kısmın oluşmasına sebep olur. İşte o yüzden sebep fası deniyor buna. Nasb edebilmesi için nefi ya da talep gelmelidir. Emir, nehi, soru, temenni. Yani nefi ya da talep dediği o. Emir olması lazım, nehi olması lazım, soru ya da temenni olması lazım. Yani şarta bağlı. Her zaman karşımıza çıkmaz. Örnekten bakalım. La a'rifu. Bilmiyorum. Beytehu. Evini. Evini bilmiyorum ki fe'azurahu. Ziyaret edeyim. F neye gelmiş? Ezura. Onun başına gelmiş, sonunu nasb yapmış. Anlamlı oldu. Öncesiyle sonrasını birleştirmiş oldu ve sebep bildirmiş oldu. Aslında sebebin oluşmasını oldu. Evini bilmiyorum ki ziyaret edeyim. Başka bir örnek. Udrusu. Çalışın. Durusekum. Derslerinize. Derslerinize çalışın. Fetencehu. Fil imtihani. İmtihanda başarılı olasınız. Derslerinize çalışın ki imtihanda başarılı olasınız ya da olursunuz. Ve burada ne yapmış? Muzari fiilin sonundaki nunu düşürmüş nasb alameti olarak. El-fâ'u sebebiyyetu da bu şekilde karşımıza çıktı. Böylelikle de muzari fiili nasb edenler konusunu bitirmiş olduk. Toplamda 7 tane muzari fiili nasb eden edatları gördük. Önceki 3 taneyi bir önceki derste görmüştük. Muzari çekim tablosuna nasıl bir değişkenlik yapıyor onu gördük. Li'yi açıkladık, örnekler verdik. İze ve izeni açıkladık, örnekler verdik. Hatta'yı açıkladık, örnekler verdik. En sonunda neyi gördük? Fa'u sebebiyetu. Onu da örnekle açıkladıktan sonra böylelikle dersimizin sonuna geldik. Hem i'rab çalışmalarıyla hem de konu anlatımlarıyla inşallah derslerimiz devam edecek. Umarım sizler için faydalı oluyordur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.